Peki piyasada başka e-ticaretle ilgili platformlar, başka pazar yerleri de var. Sizin kararınızı Mağazan Olsun tarafında vermenizi sağlayan sebepler nelerdi? Neden Mağazan Olsun sorusunu soralım.
Şöyle söyleyeyim Zafer Hocam. Öncelikli olarak bu platform benim karşıma çıkmadan önce ben kendi çapımda online üzerinde satış yapmakla ilgili bir web sitesi kurmaya çalışıyorum. Yani aslına bakarsanız bu e-ticaretle ilgili kısma kısmi olarak başlamaya çalışıyordum. Bir domain aldım, bir web sitesi kurmaya çalıştım, bir hosting aldım ve bu konuda çalışmalar yaparken tabii karşımıza bir ödeme altyapısı geldi. Ödeme altyapısının maliyetlerinin baktım fiyatları çok yüksek. Dolayısıyla daha benim elimde satacak bir ürün yok. O kısımda tam durduğum bir esnaydı. O sırada bir arkadaşımızın vesilesiyle onun WhatsApp durumuna istinaden Sayın tanışmak nasip oldu. Naim Bey tabii kendine de selam ediyorum buradan. Naim Bey'in yazdığı bir WhatsApp durumuna istinaden işte bu kadar şirket, bu kadar site, bu kadar ürün filan. Tabii ben de hali hazırda işin başlangıçta o aşamaları aşmakla meşgul olduğum için dedim ki böyle bir şey yok. Ama bir görüşelim. Sağ olsun bir arkadaşımızın vesilesiyle Naim Bey'le tanışmak nasip oldu. Naim Bey sağ olsun beni bir toplantıya davet etti. Bu toplantıda tabii bu Mağazan Olsun platformunun sunumu yapıldı. Sunumu yapıldı ama tabii sunumu şu andakiler kadar daha detaylı yapılmıyordu. Harika bir sunum izledim ama tabii şu anda öyle bir şey, yani o gün itibariyle piyasada böyle bir şeyin olma ihtimali üzerinde dahi durmuyorum. Çünkü o kadar büyük imkanlardan, o kadar büyük bir hizmet potansiyelinden bahsediyor ki ben zaten yeni o aşamada bir site kurma çalışması yapıyorum. Önüme çıkan masrafları taze taze görüyorum. Yani benim sadece banka ödeme altyapısının yaklaşık 3'te 4'te 1'i fiyatına benim e-ticaretle ilgili ihtiyaç duyduğum her şeyi veriyor. Dedim böyle bir şey yok. Muhtemelen dedim beni kandırıyorlar. İşin gerçeği. Sağ olsun Naim Bey'le toplantının arkasında ertesi gün görüşüyoruz. Dedim ki Naim Bey böyle böyle bir hani ben sunumu izledim ama ya ben böyle bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Yani bir hani bana ne veriyorsunuz onu anlamadım ben dedim ya. Böyle bir zorladım kendisini. Sağ olsun o da dedi ki parayı vereceksin göreceksin. <laughs> O zaman dedi göreceksin. Dedim hani vermeden göremiyor muyuz? Sen de haklısın kardeşim dedi. Çok sağ olsun kendisi. Kendi şifresini verdi. Kendi yönetim paneliyle beni göstermek nasip oldu. Çünkü o zamanlarki sunumlarımızda bizim back office dediğimiz sitelerin yönetim kısmı gösterilmiyordu. Ben daha Naim Bey'in açtığı back office'e girdim. Gerekli raporlamaları, gerekli para akışını göreceğimiz yerleri, ürünleri gördüğüm an itibariyle anı kaç dakika sürdü bilmiyorum. Ben Naim Bey söyleyebilir. Birkaç dakika içerisinde o kararı verdim. Çünkü zaten ben taze olarak o işin o aşamasındaydım. Dedim ki beni kandırmıyorlar. Tamam dedim, alalım. Hatta kendisi bile çok şaşırdı. Dedi nasıl yani? Dedim alalım. Sen beni kandırmıyorsun. Tamam, gerçekten bana bir şey veriyorsun. Ondan sonra sağ olsun alım işlemini hemen gerçekleştirdik. Ve bu yolculuğumuz başladı.